Arkadaşlar hepinize yepyeni bir YouTube videosundan, yepyeni bir Knight Online Farm slotu denediğimiz bir videodan merhabalar. Hocam öncelikle bu videomuzda neler yapıyoruz? Günlük ritüel kastığımız şeyleri falan göstereceğiz. İşte JR gireceğiz, Chaos gireceğiz. Ondan sonra ne bileyim bir yerin farmını attıysam bunu videonun öncesindeki attım. Onu göstereceğim. Upgrade deneyeceğiz ve de bir adet unutulmuş, eskimiş, gitmiş, bitmiş bir slotu deneyeceğiz beraber. Hocam umarım iyisinizdir. Videomuza geçiyoruz. Hadi bakalım videoya geçelim şimdi. Öncelikle neler yaptık kanka? Gittik ağaç döndük. Adam akıllı kaseleştik. Onu mu yaptık, bunu yaptık. 7'şer adet buz kastık 2 kişi. Ondan sonra şöyle çöpler var üzerimizde. Bunları satacağız. Sonra gittim ben shell görevlerini yaptım. Hani en son videonun sonunu hatırlıyorsanız. Ne yapmıştı kardeşim? <clears throat> Oha lan, bu çöpün fiyatı ne böyle? İyi, iyi. Kime çöp mü olur lan? Neyse, güzel. En son ne yapmıştık? Gidip shell'leri artı basmıştık. Biz de diğer shell görevlerini yaptık. Aslında Yançar'ın da shell görevi vardı. Şimdi çok zarar etmeyek biliyor musun? Daha yeni şey yaptık. Daha onlar satıldı. Satılmadı pardon. Onları satmadık. Daha doğrusu ben aynı gün içerisinde açtım videoyu. Yarın tamamlayacağım. Aynı günün akşama açtık. Her neyse. Şimdi oralara karıştırmayalım. 2 adet kırdırmalık şeydi. Görev yaparken attı. Bakalım kısmetimizde neler var. Onu bir görelim kankacığım. Ondan sonra gidelim bir upgrade'imizi deneyelim. Hayat bizim için güzel bir yer olsun. Evet. İyi, Iron kat iyidir. 300-400k bir şey. En azından boş geçmedi. Ben hemen görevden shell'lerimi alıyorum. Geliyoruz burada upgrade'de 4'ünde 7 geçiriyoruz. Sonra gidip bir tane 8 Raptor alıp dönüyoruz. <laughs> Harbi diyorum. <coughs> Fena bir şey olur ha. Neyse geliyorum kankacığım hemen. Evet, aldık shell'lerimizi. Bunları artı 4'e tabii ki de anvil başında atacağız. Şimdi bunlar neden artı 4'te gösteriyor diye soracak olursanız. Kanka bunlar çok değerli. Vallahi fazla değerli yani. Bunun artı 7'si, daha doğrusu artı 6'sı bile 40 M'den hesaplasan 200 liraya falan denk geliyor tanesi. İnanılmaz para, değil mi? Görevden aldığın eşyanın artı 7'sinin 120-130 M olduğu bir senaryo içerisinde 700-800 lira olduğunu düşünsene kanka. Ama işte bunları da basarken bir tık üzecek bizi. Evet, ilkini fire verdik. İyi mi oldu, kötü mü oldu derseniz <laughs> bus masrafından kurtulduk. Bunların içerisinden bir tane 7 geçmezse çok büyük sıkıntı. Kanka niye böyle yapıyorsun sen ya? Al işte artı 6 geçtin.
Tamam, güzel. Bir tane artı 5'imiz var. 3 tane alalım da. 7M 200K. Bak bir oradan zararımız var. Bir de buradan. Aynen. Şimdi göğüslük artı 6'yı bir deneyelim. Hiçbir şey yakmıyoruz ama koyam bunu be. Şey, etinden korkanın kemiğini güzel geçti. Evet kanka. Ya kafalığı basacağız ya da bu video içerisinde direkt eksiyle başlıyoruz. Bir önceki ettiğimiz karın alayı gidiyor. Sol aşağıyı kapatıyorum gene. Hayır yani yine bir umut ışığının dolması lazım. Yine bir şansımız var da. Şu bu şekilde kalsa ne kar ne zarar oluyor galiba ama devam ya. Etinden korkanın MD basamıyorduk bu arada biz. Bakalım performansımız yerinde mi? Allah değilmiş. Evet, MD7 geçti. Ben geliyorum bir dakika. Biraz bir bekleyelim soğusun. Evet hocam, iyice sapıttık. Bu MD'yi <laughs> 8'e atacağım. Şimdi birazcık şımarmanın vakti geldi. O kadar video oldu. Hiç şımarmadık. Şımaralım kardeşim. Shell geçerse dururum. Tamam mı? Shell geçerse dururum. 2 adet yakmalı attık yürürken. Tamam, sakın 9 geçme söverim. Çok iyisin. Artı 7 Shell ile başlıyoruz. Umarım geçersin. Geçersen de MD'yi de atacağım ya. Geçerse zaten kar etmiş olacağımızdan mütevellit. Bu da bir 120-130 M civarı bir şey ediyor. MD'yi de sallarız diye düşünüyorum. Hadi bismillah dedik. Aynen kankam. Bunu da yakarak başlıyoruz. Bu geçerse 2 GB direkt. Artı 8 MD de basmadık demeyiz. Değil mi? Bir artı 8 MD de basmadık demeyiz. Kankacığım hadi bakalım. Şöyle bir tertemiz zararımızı ettik ve de videomuza devam ediyoruz. <laughs> Hadi bakalım, geçmiş olsun. Ne kadar güzel başladık ya. Ne kadar güzel başladık. Shell geçeydi bari. Neyse, sol aşağıda ilk defa bir şeyi yakarken görüldük herhalde. Evet. Gelişme var. Gelişme var. Daha oho, daha neler neler yakacağız. Hocam bu şekilde JR sonrası bir bosslardayken falan bilgilendirme veririm. Canımız sağ olsun. İyi denedik diyelim. Olur böyle şeyler arada ya. Olur olur. Arkadaşlar JR'ye girdik. Kazandık. Bosslara gittik. Şöyle bir şey oldu. Exp bile alamadık. Gösteremeyeceğim oraları yani. Neden oldu anlamadım ama gayet de çok fazla vurdum yani. Normal şartlarda %10'u bile geçtik. Kardeşim bir video attık ertesi şeyine. Gerçi akşam vakti olduğundan dolayı bu kadar doluydu da. Irk vardı ya. Irk vardı S1'de. Videolarımız izleniyor. İzleniyor videolarımız. Şimdi bir adet Blue, iki adet Silver'ı kıtladık. Blue'yu kıracağız. Verdin Eagle'ı. Aynen kardeşim. ASC. Aras kargo gibi oldu. <clears throat> Ettiğimiz zararı en azından bir nebze olsa. Ne oluyor lan? Niye takıldın?
Buradan kurtarmış olduk. Arkadaşlar yepyeni bir güne merhabalar. Kaos'a girdik. İlk 6 kişi mavi kutu aldı. Sokayım böyle kaosa. Ben 7. oldum kanka. Yani herkesin kill sayısı aynıydı kaosta. Niye abi game kırmaya çalışıyorsak. Vortex bow'umuzu aldık. Sabah sabah çok mutlu güne enerjik uyandım yani. Sağ bak doğuyorum, yavaşlatma yiyoruz, vs atmak zorunda kalıyoruz. Doğuyorum, tek yiyorum. Doğuyorum, arada kalıyorum, 4 kişi Z çeviriyor bana. Kanka oğlum bu nasıl kaos? Performans Sirius'taki performansına döndü kaos. Sirius'ta Cosper'lar vardı. O zamanlar işte zorla alabilirdik alabilirsek şeyi. Şimdi şu anda da öyle o hale kıvama geldi. Artık nasıl oynuyorlarsa. Çünkü aynı grup içerisinde gelen 12 kişinin 16 kişinin bu kadar iyi oynama şansı bilemiyorum ya. Yani bu kadar iyiyseniz neden isimleriniz CZ'de yok? Onu da anlamadık. Çık Dual M'denle bu kadar iyiysen kardeşim içinden geç. Neyse birazcık sinirlendik. Al Dual M'deyi, sik at herkesi. Kesersin zaten. Adamlarda adam akıllı item yok birkaç kişi harici. Her neyse kankacığım birazcık satışımız olmuş 103 M'lik. Bunu böyle bankaya atalım. Bunu çekiliş için kullanacağız. Buradan 3x şey vereceğim. 400 cash. Ondan sonra da yavaş yavaş artık okçu slotumuza geçelim. Kahvaltı edeyim o farm slotunu deneyelim bakalım ne bırakacak. Ondan sonra da videomuzu kapatacağız. Araya bir yere bir jenerik gibi bir şey koyacağım. O koyduğum şeyde de işte çekiliş ve de çekiliş şartlarını yazmış olacağız. Hani 400 cash ne işe yarar diye sorarsanız iki tane geniye bir tane geniye amber alabilirsin 400 cash'e. 100 lira. 2 gününü kurtarır kankacığım. Okçu farm atıyorsan 2 gün farm için bana dua edersin yani. Ama sayısı az. İzleyen kişi sayısı çok. Yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Şimdilik yok. İlerisi için bakarız. Ben okçuya geçip geliyorum. Bir de bir dışarı çıkacağım. Sigara migara alacağım. Ondan sonra videoyu tamamlayacağız inşallah kısmetse. Arkadaşlar bu video özel 3 adet 400 cash çekilişim var. Tamam mı? Bu videoya özel. Az bir meblağ 300 lira gibi bir şey dağıtıyoruz ama daha devamı gelecek inşallah. Daha fazlası da olacak. <laughs> Az bir şey ama az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yapmanız gerekenler şu kadar. YouTube kanalıma abone oluyorsunuz ve de yorumlarda hashtag ne yazıyorsun kardeşim? AlwaysasWakeful yazıyorsun. Bunun bir anlamı var. Nedir bunun anlamı? Daima tetikte demek. Benim nickimin anlamıdır. Merak edenler için söylüyorum. Hep böyle hani Kuzey Tekinoğlu hani annesi geliyor böyle elinden tutuyor ya. Hani o misal bir şeydi gibi düşünün. Kardeşim AlwaysasWakeful yazıyorsun yoruma. Yanına kendi isteğini de yaz. Yani aklımda yani sadece AlwaysasWakeful yazma yani böyle bir şeyler yazarsın yine. Videoya nazaran.
Ardından YouTube kanalına abone oluyorsun. Bu kadar. Video içerisinde açıklayacağım. Çekilişimiz yaklaşık 3 gün sürecek. Yani bu videoyu attığım günü sayıyorsun. 1. Bugün günlerden ne? Bakayım cumartesiyi saydın. Tamam mı? 1. Cumartesiyi saydın. 2. Pazartesi 3. Yani pazartesi günü akşam 5'te çekilişi açıklayacağım. 2,5 gün oluyor o zaman. Nasıl oluyor? 2 gün oluyor lan. 5'te atsak aynen. 2 gün sürüyor. Bugün attın 2 gün. 2 gün sonra açıklayacağım. Bunun sebebi de hani video keşfete düşüyor falan yani. Bir gün içerisinde olmayacağından mütevellit. Bir gün daha hani süre verelim diye. Ondan sonra nerede açıklayacağım bunu? Discord kanalımda çekiliş kazananları diye yazacağım. Video içerisinde zaten çekeceğim. Yani video içerisinde canlı canlı çekeceğim. <clears throat> Çıkanları yazacağım. Ondan sonra Instagram'ımdan da paylaşacağım. Haberiniz olsun. Zorunlu değildir Discord kanalına gelmesi ya da şey yapması, Instagram'dan takip etmesi. Ama nasıl öğrenecek kardeşim? Yani. <laughs> Ve de zaten çekilişten benden bu kodu almak için Discord'dan ya da Instagram'dan yazman gerekiyor. Bilgin olsun. Kardeşim tek şartım YouTube kanalıma abone olman ve de yorumlara AlwaysasWakeful yazman. Ben bunu zaten videonun başına yazacağım. Hashtag AlwaysasWakeful diye. Bu kadar kardeşim. Bu kadar. Şu videoyu bir keşfete düşürelim. Ve de oyunum... Kanka o video şartlarına şeyi koymayı unuttum bak. Beğeni de atman lazım. Abone oldun. Beğeni attın. Bir de yorumlara AlwaysasWakeful. Yanına da adama bir şey yaz. Sadece hashtag onu yazma. Yanına da bir şey yaz. Hadi bakalım ben kaçtım. Geçelim. <clears throat> Şimdi okçudayız. Okçu üzerinde bir Priest bir Warrior kırdığın zaman çok seksi duruyormuş ya. Yeşillerden sıkılmıştım biliyor musun? Patoslardan. Patos kırdık bu arada. Alırım bir hayırlı olsun. Dediniz ki 69 level öncesinde gelip burada quest bu ne la? Aa, alabiliyor musun? Bir geçen alamadık ya 80 level şeyle. Bununla <clears throat> alabiliyor musun? Bir M verip troll set alabiliyor musun galiba? Hemen bir deneyelim şunu. Evet geldim hocam. Troll seti bu şekilde 69 olmadan önce alınabilirsin bilgisi kolu geldi ve de teşekkür ederim kankacığım. Evet şimdi Gauntlet el, bot ayak, helmet, bottom top olması lazım. Ne bu? Swift Holy. Kanka bu heal vereni kardeşim. Bu heal vereni. Bu ne? Yok. Ulan bir M sikildik ya. Kanka başka bir şekilde. Lan va dolandırıldım la.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Yani yoruma atan kardeşim 69'dan önce yani alınıyor falan diye. Kanka bana oyunda gördüğünde trade atıyorsun. <laughs> Bana trade atıyorsun ve BM <laughs> o BM veriyorsun kanka. <laughs> Ya canın sağ olsun ya. Şey, bunu da öğrenmiş olduk. Health bonus veriyor. Gerek yok bunu almaya. Bunu almaya gerek yok. BM serisinden tokatlandık ya. Ama bu saçma mı? Ben ne yapayım HP veren? Niye veriyor ki bu oyun bana HP veren şeyi? Undiset gibi olmuş. Aa, çekmediğim dertler çile kalmadı. Ben yatsız gündüzüm. Nasıl alacağız biliyor musun onu? Troll setini şeyin Warrior'un. Burada şey olduğu zaman kankacım. Aynen bunu atalım. Bu Dex değil mi? Bunları gönderelim. Bu benim yan 80 okçunun 60 seti. Şimdi bunun üzerinde duruyor. Bu 70 olduğu zaman bunun CZ chat görevini yapıp Warrior itemlerini alacağım. O şekilde olacak. Ki bununla da oynamamız lazım. Bunda birkaç video çeksem herhalde olur 70 ya oynarken. 67 level şu an ama zaten buna daha çöp slotlarına girişmek gerekecek. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum yani. Oğlum oyunu oynamam gerekiyor ya çok fazlasıyla. Her şeyin olması için en azından <clears throat> bazı şeyleri tamamlamam için. Sağlık olsun. Skill'lerini sıfırladım. En son Asas'tı bu hatırlayacağınız üzere. Hatırlıyorsanız. Ya da hatırlamıyorsan da bak kanka videolara. Güzel videolar atıyorum. Az çok. Şimdi. Şunu tıklıyorsun. Döneceğimiz slot neresidir? Bu slotun ben videosuna baktım, araştırdım. Onu yaptım, bunu yaptım. Millet dedim bu slotu neden dönüyor? Biz niye dönmüyoruz? Diye bir baktım. Burning 211 tane alamıyorum. Çok iyi. 155 tane alıyorum. Burning Stone slotumuz öncelikle. Ama benim üzerimde şey yok. Ne yok? Wolf yok. Wolf alalım hemen serisinden. Bu slot üzerinden neler atıyor? Şimdi şöyle MS atıyor. Belirli bir levele kadar 72-73'e kadar galiba bizim levelimize atıyor. 74 de olabilir. Monster Stone drop'u var. Dönmek için değer mi? Değer. Bak şu an değdi yani. MS atabiliyorsa biliyorsun ben slotu bırakmam. Şansı severim. Onun yanı sıra bir de bir adet görev itemi atıyor. O görev itemi de yaklaşık 175K'ya mı 180K'ya mı ne satılıyor diye biliyorum.
Tabii efendim.
Öyle slot. Nakit atıyor. Çöp atıyor. Onu atıyor. Bunu atıyor. Şimdi ok yok. Söveceğim. Az kaldı. Ama <laughs> neyse kardeşim. CZ kapalı zaten şu an, bu farmı yapmamız lazım. Farmı yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Çekilişimizi de duyurmuş olalım efendim. Sonraki videoda Warrior'a gireriz artık. <clears throat> Tam bir Warrior bir şey geliyor. Akşam 5'te boss var. Bosslara katılmayı unutmuyoruz. Bak Glass Belt almışsınız.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim Glass Belt'in. Tek başınasın, gidiyorsun Glass Belt alıyorsun, 5000 liraya satıyorsun. 5000 lira ediyor mu bilmiyorum ama o sonucu da ediyormuş galiba. Öyle kurdum dedi. İnşallah bir an önce satılır kankacığım. <clears throat> Ya biz de alabilirdik. Niye alamadık? Gitti Belt of Dex attı. Iron Belt atsa orada var ya, öf. 10.000 lira direkt. İkiye bölecektin onu bile, 5K 5K temiz para. Şimdi Burning Skeleton. Burning Skeleton ne ya? Burning Stone. Bu şekilde dönülüyor kankacığım. Yani çok fazla bir canını yemiyor öncelikle. Onu anlamışsındır zaten. Defte kaçmıştı az önce. Böyle. Bakalım atacak mı bir şey? Bir 5 tane falan keselim beraber. Hiçbir şey atmıyor. Bak kadın çıkıp çıkıp durma. 5K nakit atıyor bu arada. O da iyiymiş. Üzerimizdeki para ne kadar? 1M900K varmış diye sayalım. Ondan sonrası aha bak attı. Çöpümüz bu şekilde. Bir tane çöp aldık. Oh bak ikinci çöpü de aldık. Yağdır yağdır. Ben burayı 1,5-2 saat dönmeyi düşünüyorum. Yani belki muhtemelen 1,5 saatte dönebilirim. Ya da güzel bırakırsa başka şeyler de yapabiliriz. Şu para eden bir şey. Bunlar da çöp yani. Bunları da çöpe atacağız. Diğer büyük çöp slotları gibi çöp atmıyor baba çöplerden ama ne slotların <clears throat> dolu olduğu bir senaryoda görüyorsunuz her yerde 5 kişi geniye bıraktığı için burası kabul edilebilir olabilir ve de çok fazla iteme ihtiyacın yok burayı dönmen için. Görüyorsun zaten canımı yemiyor bak, defansım yok. Hop bir çöp daha attı. Bu neymiş lan? Allah Allah. Dur bakayım. En son bunların şeyini de bırakacağız. Neyini bırakacağız? Şunları da satmayı bir denerim. Eğer videonun sonuna kadar yetişirse aşağıda yorumlara yazarım bunlar bu kadar satıldı yoksa satılmadı diye. Onu da bilgilendirmesini yaparım. Fiyatlarına bakarız diyecektim. 80 atasım geliyor la. Çar ağzı alışkanlık olduğundan. Kankacım evet atan droplarını gösterdim. Bundan sonrası zaten şey olacak. Ne kadar getiriyor, onu getiriyor, bunu getiriyor. Yani kaydı bir RPRM gelince açacağım. Yine birazcık konuşuruz. Ondan sonrasında da farmımızı tamamlarız inşallah. 3 tane çöpümüzü aldık. Çöp attığını öğrendik. Şimdi burada önemli olan şey burası bize bir saatte ne kadar bırakacak. Ben hemen geliyorum farmımı atıp serisinden. Oo bak çöp yağdırıyor. Levelimiz 67. AP'mizi de söyleyelim. AP'miz 1677. Defansımız 400 defile 895. 2 tane yedek bow'umuz var. Siz 3 tane yedek bow da yapabilirsiniz. Ona başka da bir şeyimiz yok kankacığım. Ha, item olarak da Iron Bow artı 1'e 1. Dual Elf Ring. Elf Belt.
15 STR nek, 8 STR direkt şeyler. Old bile, old taka bile değil yani bunlar. Bu şekilde burası bizde MS de atarsa bir saat içerisinde iki tane MS atan olmuş bir saatte. İki tane MS alırsak çok iyi olur. Gayet de dönülebilir bir slot olur. Saatimiz kaç? 27 geçiyor. 25 geçe başladığımızı düşünürsek ya da 24 geçe. Ona göre açacağız. Zaten RPR'miz geldiği süreçte açıyorum. Genel olarak ne attığını göstermek için ilk RPR'de. Onunla öyle yani kankacığım. Hadi ben gidiyorum. Neler attığını gösterdim zaten kısacası konuşurken. Seri seri de attı. Bir görüşürüz kanka. İlk RPR'lerde görüşürüz. Evet hocam geldik. Yaklaşık bir 22 dakika geçmiş. Tamam mı? 3 silahın RPR'si geldi. Siz buraya bence 4 silahla gelin. Rahat olur. Üzerimizde 1M900K vardı. 500K gibi bir coin kasmışız. 22 dakikada. Ardından çöplerimizi satalım. Ve 600K buradan geldi. Güzel kıt. Sonra bunlar var. MS alamadık. Devam ediyoruz. 22 dakikada bu şekilde. Kanka bir 900K da buradan geldi. Çok iyi. 1M 900 vardı. 2M para kasmışız. Bir de 26 tane de bundan kastık. Şimdi Allah Allah. Bu slot neymiş ya? Bu slotu bir saat döneceğim bu arada. Daha fazla dönmeyeceğim. Bilginize bir saatten sonrası için çünkü hem çekilişi hazırlamam lazım hem videonun yetişmesi lazım. Bir saatte yeterli bu slot için. Çöp slotlarında genel olarak saatlik attığı şey, yani bir saatte ne atıyorsa emin ol ki ondan sonraki saatte de ona yakın bir şey atacak yani. En fazla arada 500-600K oynar. Fazla artı eksi. MS konusunda bir şey diyemem. MS atarsa şimdi belki de 2 saatte bir MS atıyor slot. <clears throat> Bizim şansımıza buradan direkt MS atacak. Niye alamıyorum ben bunu? Kanka ben bunu niye alamıyorum? Heh. Slot bu şekilde 2M para kastık. Yaklaşık 22 dakikada. Total olarak bakarsan yani bir saatte vurursan şu an bunu hesaplarsan kaç oluyor? 5.5-6 M denk geliyor nakit olarak. Bunun bir M pot masrafı olarak sayarsan 5M direkt kar. MSS hariç, şu görev itemi hariç. Görev itemlerini emin olun zor satarsınız ama hani ben 7/24 oyunda değilim, gece bırakacağım falan dersen ille birkaç tanesi satılır diye düşünüyorum. Çünkü bunun chat görev vardı yanılmıyorsam. Aynen. Millet uğraşmıyor, geliyordu alıyordu bundan. Ama çok seri satılmaz, haberiniz olsun. <clears throat> Kanka bu şekilde attığını zaten her şeyde görüyorsunuz. Her kesişimde atıyor yani, yalan söylemiyoruz. Bu ne? Wait diyor. Ne verdi burada? Oo vallahi bak çöp gidiyordu ha.
Kanka bazen arda arda falan atıyor yani, şımartıyor slot. Garip bir yer. Bazen de atmıyor, birazcık kesiliyor. Genel olarak performansını sevdim ama bir tane daha bow'um olsa tam olurmuşuz burası için. En azından yarım saatte bir tohum atıp gelmek için. Öyle yani, devam ediyoruz kankacığım. Memnunum bir tık. Bir tık memnunum yani. Geliyorum. Hocam yaklaşık bir 18 dakika falan geçti. Büyük acemilik. Büyük acemilik. Ok almayı unutmuşuz. Her neyse, yine MS'miz yok. MS niye alamadıysak anasını satayım. Millete 3-4 tane atar MS arda arda, bize gene burada nanay. Hocam <clears throat> gene satalım üzerimizdeki şeyleri, çöpleri. Şöyle birikti gene. Tam bir verim alamadık ama bir sonraki tur en azından bir saate tamamlanmış olacak. Üzerimizde 1M900K nakit vardı. Unutmuyoruz. Şu an 3M'yi bulduk. Yaklaşık bir 25-24 dakika daha döneceğiz. 9000 tane alalım. Ondan sonrası farmın sonu olacak bizim için. Slot görünmekte olduğu gibi yani en azından solo oynayan oyuncular için boş bir slot. Gidin dönün kankacığım. Daha bunların fiyatlarına bakacağız en son. Ondan sonra şey yani bakacağız keyfimize. Şunu 275K'ya kuranlar bile vardı. Satılıyor mu bilmiyorum ama onu da deneriz, koyarız. Bir şeyler yaparız yani. Slot bu şekilde. Mana potu, can potu çok fazla yemiyor. Bak görüyorsun. Az vuruyorlar yani. Mana normal. Mana gidiyor. <laughs> Ama manaya da biz para vermiyoruz kardeşim. Mana potunu hesaplarsınız kendiniz. En fazla 1M gider ya masraf olarak pota. Saatlik. Hani 5-6M kassam bunun 600-700K'sı belki manaya gidecek. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Devam edelim. Son tur. Evet hocam. Misyonumuz tamam. RPR'miz geldi. 28 geçiyor. 1 saat 4 dakikadır falan dönüyoruz. Yani çok da bir saat döndük işte. 82 adet bu görev iteminden aldık. Üzerimizde gene böyle çöpler var. Bunları satıyoruz. 5.5 M nakitimiz var. Bunun 1.900'ünü şimdi şeye bırakırız. Bankaya. Şunları bir satalım da. <clears throat> Bir 500K da aldık. Bu sefer çöpler bir tık weak sanki. <clears throat> Harbi diyorum weak. Evet, weak. Pek şey olmadı ya. Ne bileyim ama al, dur şunu bir bırakayım da bir M900K'yı şu şuraya.
4M 700K gibi bir nakit geldi. 62 adet bundan var. Bunları kaça? 91K'ya kurmuş. Bakalım başka. 25K, aynen 25K'ya kurulmuş mesela, al. 25K bunun okey. 20K'dan satabilirsin diye düşünüyorum. 20K'dan hesaplasam burayı. Sen kaça kurdun? 60K'ya. Bunlar pahalıya kurmuş ama satmış sanırsam. Çünkü 21 tane kalmış. Bence bu arkadaşımıza daha çok vardı. Kankam yememiş, içmemiş, farmlamış la. Bu ne? Ya da buy pazarından toplamış. 20K'dan hesaplasam 1M 600K'da buradan gelir. Satılabilir mi? Satılır diye düşünüyorum ben bunu 20K'dan. Biraz beklersin pazarda ama satılır yani. Niye satılmasın? Hatta beklerken birazcık kuralım şunu. 21K'dan kuralım kardeşim. 1M 700K diyor. Bakalım satılacak mı? Biz konuşurken. Kanka slot bu şekilde. MS atıyor normal şartlar içerisinde lakin bize atmadı. Neden atsın? Atacak da içinden rol atacak da gelişeceğiz de onu yapacağız da bunu yapacağız. Olmadı. Şimdi videoluk bu kadardı. Bu slotu fazla kişi bilmiyor. 4M 700K kastık. Bunun 600-700K'sının pot masrafı olarak bakın. 4M gibi bir kar bırakır. Bunlar harici. Hadi bunları da satabildiğini düşün 20K'dan gece pazar kurduğunda bu slotu 10 saat dönsen 50 ile 60 M arası bir nakit para kasabilirsin. Elinle dönsen. Yani denenebilir. Bunun MS'si de atacaktır. 5 tane de MS alsan 10 saat içerisinde belki oradan da 3-5 bir şey gelir. Olabilir. Yani slotların bu kadar çok dolu olduğu yerlerde solo player'ler için diyorsunuz oyun oynanmıyor falan. Kanka solo player'e şimdi şöyle bak olaya. Ben 2 kişi oynuyorsam senden 2 kat daha fazla kasmalıyım. 3 kişi oynuyorsam 3 kat daha fazla kasmalıyım. 5 kişi oynuyorsam 5 kat daha fazla kasmalıyım ki solo insanın alabileceği farmı 5 kişi de 5'e böldüğü an alabilsin. Yani mantığın bu şekilde işlemesi lazım. Bunu öncelikle unutmayalım. Solo oyuncuya gidip de yani item almamış, para basmamış, premiumu bile tam değil, pusu yok. Yani bu adamın zaten farm atmaya hakkı yok gibi düşün. <clears throat> Nasıl hakkı yok? Şimdi adam eline alıyor 8 Raptor'unu, 9 Raptor'unu ve 10 Raptor bile alıyorlar. Bu adam sana slot vermez öncelikle. Yani bu adamdan önce orada olsan o slot senin olmaz. Anladın mı? Bu oyun içerisinde kendini hep yüksek tutman gerekiyor. Hep böyle bir itemin olması gerekiyor. Yani AP'nin yüksek olması gerekiyor. Onun da yetmediği yerler oluyor. Yanına bir pre arkadaşının olması gerekiyor. O da yetmiyor kanka. Üçüncü kişi olması gerekiyor. Yani bir slotta KS'leşme oluyor. Solo oyuncuyu bitirmelik. Yani geniye kaldırılsın diyorsun. Niye geniye kaldırılsın? Exp nasıl kasacağız? Elimizde exp kasacağız. Yani eski şeye göre. 50 exp kastığımız zamanlarda biliyorsunuz o zamanlar Cosp'lar vardı. HF vardı.
Onunla kasıyorlardı. Yine o tarz bir şey olur. Yani o tarz bir şeyin kaldırılması için Genie'ye geldi. Gayet de güzel. Genie'yi kaldırmamız pek bir anlam ifade etmiyor bence. Yanlış düşünüyorsun diye düşünüyorum. Hani yorumlarda geldi de öyle bir şey. Kankacığım bu oyunda ne kadar çok kişiysen ekip oyunu bu. O kadar çok para kasarsın. Amacı bu oyunun. Solonun ya bu tarz slotlarda solo kişiler kasabilir. O da item koydukça bir klana girersin. Orada beraber farm atarsın. Oyunun genel olarak amacı bu zaten. Yani bir de şey var yani. İstediğin kadar itemli ol. Tek başına çık CZ'ye varıyorla. Gelsin bir tane 8 kişilik klan. Seni bir doldursun. Git tekini ye rahatla. Yani o mantıkta bakarsan. Böyle işliyor oyun. Her neyse çekilişimizi tekrardan hatırlatalım. 3x 400 cash veriyoruz. Ardından şartımız hashtag always always as wakeful yazıyorsun yorumlara. Videoyu beğeniyorsun ve de abone oluyorsun kardeşim. Bu videolukta bu kadardı. Umarım bilgilendirici olmuştur. Solo düşük levelde yamuk bovunu al git dön kanka slotu. Böyle bir slot satıldı mı satılmadı mı yazarım videoyu editledikten sonra yorumlara. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda Warrior'dayız ve de CZ'deyiz büyük ihtimalle. Haydi görüşürüz.
People for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To kill it.